Başlık her şeyi anlatıyor. Refah saldırısı, Hürriyet raporunun hızlı bir özeti. Manşet tek bir satırda şöyle. Türk gazetesi Hürriyet, İsrail medyasını kaynak göstererek İsrail uçaklarının Refah'a saldırılar düzenlediğini bildirdi. Bunun açık ve net anlamı şu bilgi. Şu bilgi İsrail basın kaynaklarından geliyor. Hava kuvvetlerinin Gazze'nin güney ucunda, Mısır sınırı yakınındaki Refah bölgesindeki hedefleri vurduğunu söylüyor. Ana noktalar hızlıca. Yer, Refah, Güney Gazze. Kritik bir geçiş noktası ve yerinden edilmiş siviller için yoğun bir bölge. Kaynak zinciri, Hürriyet, İsrail medya raporlarını özetliyor. Yani ikincil bir raporlamaya bakıyoruz. Hedefleme anlatısı. İsrail raporları genellikle bunları militan altyapısına yönelik saldırılar olarak çerçeveler. Komuta merkezleri, tüneller, fırlatma mevzileri gibi. Can kaybı detayları. Sayılar başlangıçta değişiklik gösterme eğilimindedir. Yetkililer ve yardım grupları güncelledikçe ilk iddialar genellikle değişir. Şu anda hiçbir rakam nihai olarak kabul edilmemelidir. Refah neden önemli? Bazen yardım ve tahliyeler için bir basınç tahliye valfi. Çoğu zaman ise bir dar boğaz olmuştur. Orada yapılan herhangi bir saldırının anında insani ve diplomatik sonuçları olur. Ateşkes görüşmeleri, rehine müzakereleri, yardım koridoru tartışmaları. Bu yüzden her olay müzakereleri etkiler. Kısa bağlam özeti: İsrail, amacının Hamas ve diğer silahlı grupların yeteneklerini zayıflatmak olduğunu söylüyor. Yardım kuruluşları, Refah'taki operasyonların sivilleri ciddi riske attığı konusunda uyarıyor. Yerinden edilme, barınak kalabalığı, sınırlı tıbbi kapasite. Mısır, BM. Bölgesel aktörler, açıklamalar bekleyin. Sırada ne izlenmeli? IDF, Filistinli yetkililer, uluslararası gözlemciler, güncellemeler bekleyin. Uydu ve açık kaynak görselleri. Genellikle saatler içinde gelir. Ancak unutmayın, görsellerin bağlama ve doğrulamaya ihtiyacı vardır. Diplomatik tepkiler. ABD.
Mısır, Katar, BM Güvenlik Konseyi herhangi bir açıklama görüşmelerin nereye gittiğini işaret edebilir. İnsani erişim, Refah geçişi durur mu? Yardım konvoyları rotasını değiştirir mi? Bunlar acil pratik sorular. İlk raporlar nasıl okunmalı? İlk sayıları geçici olarak kabul edin. Kabul edin. Farklı yayınları çapraz kontrol edin. İsrail, farklı yayınları çapraz kontrol edin. Filistin, farklı yayınları çapraz kontrol edin. Uluslararası, farklı yayınları çapraz kontrol edin. Yerel STK'lar. İddiaları onaylardan, onayları ise bağımsız olarak doğrulanmış verilerden ayırın. Sonuç olarak, Hürriyet, İsrail medyasının İsrail uçaklarının Refah'ı vurduğu yönündeki haberlerini aktarıyor. Yer, hedefler ve can kayıplarına ilişkin detaylar belirsizliğini koruyor. Riskler yüksek çünkü Refah hem insani bir can kurtaran halatı hem de askeri bir çatışma noktası. Bu hikayeyi takip ediyorsanız, resmi güncellemeler için uyarılar ayarlayın. Birden fazla güvenilir kaynağı kontrol edin ve kaynak bilgisi olmayan viral kliplere karşı dikkatli olun. Söz verdiğim gibi bunu kısa tutacağım. Daha fazla doğrulanmış bilgi gelirse sayılar, koordinatlar, resmi açıklamalar bir sonraki videoda güncelleyeceğim. Doing the brass job. It them like of the Eleştirel olun ve paylaştıklarınızı iki kez kontrol edin.